Ariel, uzun zamandır buradayız değil mi? Gerçekte var olmayan bir şeyi arıyorsun. Bence artık Halana ve Fernie'ye gerçeği söylemenin zamanı geldi.
Çok haklısın. Tamam, onlara gerçeği söyleyeceğim. Evet. Hala, Fernie, size jöle yıldız ısırgan balık hakkında bir şey söyleyeceğim.
Nedir o Ariel?
Ee, gerçek şu ki... Gerçek şu ki...
Evet.
Jöle yıldız ısırgan balık sokak kumunda takılmayı seviyor. E, hadi oraya yüzelim.
Ha, gerçeği söylemesi gerekiyordu. Bu hiç de doğru bir şey değil.
Gelin hadi, beni takip edin.
Ariel, hala bir jöle yıldız ısırgan balık göremiyorum.
Aa, bakınmaya devam et. Sanırım yakında bir tane göreceksin. Ee, ha? Ha. Merhaba millet. Ben Ariel. Ben de sizin gibi bazı deniz canlılarını arıyorum. Birbirinize yapışmanızı ve jöle yıldız ısırgan balık gibi davranmanızı istiyorum. Bunu benim için yapabilir misiniz acaba?
Ne diyorsunuz?
Olur. Fantastik! Birbirinize yapıştığınızda tıpkı bir jöle yıldız ısırgan balık gibi görüneceksiniz.
Oh, Yüce Lepistes.
Bir bakalım. Bir deniz anamız, bir deniz yıldızımız var ve yılan balığı. Şimdi sadece bir tür balığa ihtiyacımız var.
Hmm.
Hmm. <gasps> Zıplayan deniz anası! İşte bu!
Oh hayır, sanırım senin ne söyleyeceğini biliyorum.
Flounder, jöle yıldız ısırgan balığın bir parçası olur musun acaba?
Evet, ben de bunu diyeceğini düşünmüştüm.
Lütfen.
Oo, ah, bana bu şekilde lütfen dediğinde sana asla hayır diyemiyorum.
Aa, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Fernie, Chantal hala, bir tane buldum bakın.
<laughs> Buna inanamıyorum. Bu bir jöle yıldız ısırgan balık.
Kesinlikle. Evet bu.
Tıpkı tarif ettiğin gibi.
Evet, sana baloncuk çıkarmayı sevdiklerini söylemiştim. Belki şimdi biraz baloncuk çıkartır.
Söylemek zorundayım yeğenim. Jöle yıldız ısırgan balığın gerçek bir şey olduğundan emin değildim. Ama burada.
Ee, <laughs> evet, işte burada. <laughs>
Daha önce hiç kimse böyle bir deniz canlısı görmemişti. Bu çok büyük bir olay Ariel.
Aa, o kadar da büyük bir şey değil bence.
Ah hayır, öyle. Atlantika'daki herkese bundan bahsetmeliyiz.
Oo, herkese mi?
Elbette, yepyeni bir deniz canlısı keşfettin. Herkes bunun hakkında konuşacaktır.
Öyle mi?
Aa,
Hmm, jöle yıldız ısırgan balık diye bir şey yoktur.
<gasps> Yok mu? O zaman bu ne?
Bu deniz anası, deniz yıldızı, yılan balığı ve flounder'ın birleşimi.
Merhaba Fernie.
Merhaba Flounder.
Bunu uydurduğunu biliyordum Ariel.
Biliyor muydun? Ama nasıl?
<laughs> Halan gerçekten harika bir deniz biyoloğu da ondan. Ben deniz canlıları hakkında çok şey biliyorum.
Evet, bu kesinlikle doğru. Ama madem biliyordun, neden daha önce bir şey söylemedin?
<laughs> Çünkü er ya da geç doğruyu söylememenin yanlış olduğunu anlayacağını biliyordum. Bunu kendi başına anlamak senin için daha önemliydi.
Evet, anladım. Fernie'nin ne kadar heyecanlandığını gördüm ve her şeyi uydurduğum için kendimi kötü hissettim. Böyle bir şey uydurduğum için özür dilerim.
Özrün için teşekkür ederim Ariel.
Ve bunun bir parçası olmanı istediğim için üzgünüm Flounder. Seni ve Lucia'yı dinleyip gerçeği söylemeliydim.
Örfün kabul edildi Ariel.